Görüşün pek çok tarifini yapmak mümkündür. Milli görüş demek insanlığın saadeti için bütün gücüyle cihad etmek demektir. Cihat ne demektir? İnsanlığın saadeti için, hakkın hakimiyeti için hep beraber bir ümmet halinde, bir ümmet halinde, bunun altını çiziyorum. El birliğiyle çalışarak insanların saadeti için gereken gayreti göstermek demektir. Cehd-i gayret. Bunlar Müslümanlığı kötülemek için, efendim bu Müslümanlıkta bir cihat vardır, mukaddes cihat vardır. Gayrimüslimleri alırlar, kılıçla keserler diyor. Heyhat! Heyhat! Be adamcağız otur da bir incele ya. Önce cihat kelimesi ne demek? Cihat kelimesi cehd-i gayret göstermek demek. Gayretini ortaya koymak demek kelimenin manası. E hadis-i şerifte bir hakimin adil karar alması için çalışması, muhakeme etmesi, uğraşması en büyük cihattır buyuruyor. Bunun silahla ne alakası var ya? Emirin yanında doğruyu söylemek en büyük cihattır buyuruyor. Bunun silahla ne alakası var? İmandan sonra en büyük ibadet cihattır buyuruyor. Bunun silahla bir alakası yok. Niçin akı kara karaya ak gösteriyorsunuz? Bak kendilerine açık bir misalle İslam'ın azametini tanıtmak istiyorum. Şimdi ben şurada oturmuşum. Bir çay içiyorum. Önümden bir dere geçiyor. Bir de bir yeşillik var. Güzel, serin bir yerdeyim. Tam o sırada karşımdaki yeşilin üzerine geliyor birileri, bir kablo koyuyorlar, kalın bir kablo ve o kabloya beş bin volt cereyan bağlıyorlar. beş yüz bin volt. Dokunan kül olur, bunu biliyorum. Böylece oturup çay içerken, bunu da bilirken yanımdaki yolun üst tarafından bir baston sesi duyuyorum. Dönüp bakıyorum ki bir ama buraya geliyor. Ne yapacağım? Şimdi Batılı'ya soruyorum. İki türlü düşünme mümkündür. Hangisini seçeceğim? Bu kabloyu buraya ben koymadım. Ceryanı ben bağlamadım. Bu zatı ben ama yapmadım. Buraya gel demedim. Hiçbiriyle alakam yok. Öyleyse oturup çayımı içerim. Böyle mi yapayım ey Batılı?
Yoksa aman ya bu ama şimdi kabloya dokunsa kül olacak, koşayım elinden tutayım, kablonun üzerinden köprüden geçireyim, kendisini selamete yoluna koyayım, ondan sonra mı gelip yerime oturayım? Hangisi daha iyi? Elbette ikincisi insanlığın saadeti için lüzumlu. İşte İslam dini öyle mübarek bir din ki bize cihad etmeyi emretmekle bu amanın zulmuna seyirci kalamazsın. Koşacaksın, çalışacaksın, alaka göstereceksin, duyarlı olacaksın, şerri ortadan kaldıracaksın. Bundan daha mübarek şey olur mu? Bu sebepten dolayıdır ki akı kara karayı ak göstermek istiyorlar. Bundan dolayı kendilerine en büyük kötülüğü yapıyorlar. İslam'ın mübarek prensiplerini benimseyeceklerine emperyalizmin prensiplerinin altında inim inim inliyorlar.